Hasılı kelam, <clears throat> biz Kur'an şakirtleri olan Müslümanlar bürhana tabi oluyoruz. Akıl ve fikir ve kalbimizde hakaik-i imaniyeye giriyoruz. Başka dinlerin bazı efratları gibi ruhbanları taklit için bürhanı bırakmıyoruz. Onun için akıl ve ilim ve fen hükmettiği istikbalde elbette bürhan-ı akliye istinad eden ve bütün hükümlerini akla tespit ettiren Kur'an hükmedecek.
İşte, işte bu ya, işte hutbe bu yani. Hazreti Mehdi'nin şeyi bu işte. İslam'ın neydi? Esas İslam'ın neyse yani şimdi. Aklın erdi değil mi Allah Allah. Evet.
Hem de İslamiyet güneşinin tutulmasına, inkişafına ve beşeri tenvir etmesine mümanaat eden perdeler açılmaya başlamışlar. O mümanaat edenler çekilmeye başlıyorlar. kırk beş sene evvel o fecrin emareleri göründü. yetmiş birde fecr-i sadıkı başladı veya başlayacak. Eğer bu fecr-i kazip de olsa otuz kırk sene sonra fecr-i sadık çıkacak. Evet, hakaik-i İslamiye'nin mazi kıtasının tamamen istilasına sekiz dehşetli manialar mümanaat ettiler.
Yani şimdiye kadar neden küre arzıyı kaplamadı İslamiyet? Mazide yani onu diyor yani.